Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN, İnşaat Mühendisleri Odası Başkanlığı'na aday olan Doktor Serkan Engin, Deniz Feneri Derneği Genel Başkanı Mehmet Cengiz'le Deniz Feneri Kocaeli Şube Başkanı Şenol Tiryaki, Hüdapar Kocaeli İl Başkanı Veysel Yavuz ve beraberindeki heyetlerin yanı sıra Kocaeli'nde kara kalem ve resim çalışmalarıyla dikkat çeken Gülşah Yağmur Yazıcı'yı makamında konuk etti.
İyisin.
Sizi Gülşah özlemiş.
Özledik tabii, özlemez miyiz Gülşah?
Gülşah al bunu da verirken çeksinler. Ha.
Teşekkür ediyorum. Ya senden daha güzel çiçek mi var Gülşah ya? Bunu sen geldin, çiçeğe ne gerek var? <laughs>
Valimizi de hiç unutmuyor Hasan
Evet.
Kocaeli'nin çok dinamik bir kent olduğunun altının çizildiği birliktelikte ortak aklın istişare kültürüyle hayata geçtiğini ifade eden Başkan BÜYÜKAKIN, kendisini ziyaret eden tüm konuklara ayrı ayrı teşekkür etti.
Bas'tan dolayı işte şimdi çok halsizlik var.
Ha.
Böyle 10 metre yürüdüm, yoruluyor, 10 metre yürüdüm.
BÜYÜKAKIN, Kocaeli'deki ilerlemeler, programlı bir çalışmanın, disiplinin, inanmış bir kadronun, Sayın Cumhurbaşkanımızın gösterdiği irade ve liderliğin eseridir sözlerine yer verdi.
Ha? Tamam mı? Tahir amcamın hediyesi de. Oldu mu? Tamam. Sen korktun. Deve korksaydı, sen niye korkuyorsun? <laughs> Ben deveyi korkuttun zannettim.